Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün Bora ile birlikte burada futbol videosu çekeceğiz. Buradayım ben. Bora buraya doğru şut çekecek oradan. Siz Bora'yı görmeyeceksiniz ama oraya doğru şut çekecek. Ben de oraya doğru atlayacağım. Bu atlayış geliştirme. Sonraki şeyimizde ben burada normal penaltı gibi bir taraf seçeceğim. O tarafa atlayacağım. Bora da orada yine penaltı çekecek. Bir taraf seçip kurtardım mı kurtarmadım mı birlikte göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şutumuza başlayalım.
Panter.
Bir de Göztepe'li olanlar lütfen abone olup like atsın. Ve şutumuza başladık. Kalecinin elinden kaçıyor top. Gördüğünüz gibi şu an kale burası. Pardon.
Oha.
Yanlış tarafa attım arkadaşlar.
Ayaksız.
Evet. Uf, çok iyi kurtarış. Bir saniye düzelteceğim. O tarafı çok çekmiyor. Tamam. Şimdi çekiyor.
Kay çorabıydı.
Ve şutumuz.
Bu golü yiyebilirim çocuklar. Hissettim.
Ama hissim gerçekten.
Çünkü doğru yere atamıyorum.
Ayak.
Ya bak!
Ya.
Çocuklar atamıyor, atamıyor.
Arkadaşlar. Oh, çok iyi kurtarış.
Ne? Bir tane de at ya. Ama bir tane atmam lazım işte.
Ama atamıyorum işte.
Oha boy.
Boy valla.
Çocuklar sonuç.
Gol.
Aa pardon.
Bu goldü. Yukarıya doğru attım ve gol oldu.
Bakın değiyorum buraya. Oh yüzüm.
Direkt. Ve son atışımız.
Son atış çocuklar. Bunu kurtarmalıyım. Elimde kaldı bir de.
Kurtardı. Evet, şimdi penaltılara geçiyoruz. Yine Atlas kalede. İstediğimiz tarafa vuruyoruz.
Çok yakına geldim yine. Bunlardan da 10 tane vuruş yapıp videoyu bitireceğiz.
Sonra ben kaleye geçeceğim. Diğer videomuzda. Ve şut çekildi, kaleci kurtardı.
İkinci. Çocuklar.
Yine
Kaleci profesyonel.
beşlik yemedi. Hatta beşliğiyle.
Sonra çocuklar Bora bana kaleciye çalım atıp gol atmaya çalışacak, aşırtma şut gibi. Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Zayıf tarafını biliyorum.
Yeter ama artık bu sefer.
Uf, çok iyi kurtarış. Sesi duydum.
Çocuklar galiba sol elimi kırdı.
<laughs> Yumuşak topla oynuyoruz ne?
Sünger.
Neyse ki sünger top işte.
Evdeki bir şey kırmasın diye çok diye çıkartacağım bakın çocuklar. Ay dışarı attı.
Evet.
Altıncı. Altıncı atıştayız. Sonra çalımlara. Dışarı gönderdim.
Kaleciler tek elle.
Dışarı gönderdim.
Vallahi tek elle kurtardı.
Böyleydi.
Kale yine.
Yeter.
Tam kucağına. Son. Değil mi?
Ortada kalasım geldi çocuk.
Kaçıncı bu?
Bu dokuzuncu.
Yani son iki.
Son iki çocuklar bakın.
Gol.
Son bir. Bunu da atabilecek mi?
Son şutumuz. Çok kötüydü.
Şimdi çalınışlara geçiyoruz. Hadi Bora.
Yine beni göremeyebilirsiniz o kadar.
Yani ama arada göreceksiniz. Çünkü yakınlaşacak mısın? Kafa da vurabilir arada. Kucağıma atıyor. Kafa!
Kafanı son. Oğlum çizgi burası.
Yok. Sonsuz çizgi.
Gol.
Bunu yapabileceğim bir şey yoktu çocuk.
Evet.
Göztepe'de olanlar dün nasıl 3-1?
Tek. Evet, mükemmel maçtı. Son dakikalar biraz korkularımız oldu. Ama yine de.
Yo benim hiç olmadı valla.
Ama aslında evet yani gerek yok ki 3-1. 3 yani. Gol. Bekle.
Çalımlı çalımlı oğlum.
Ha, doğru çalımlı. Ver.
Gel, gel.
Hadi.
Gel. Kesin yapamayacağım.
Uy. Gökkuşağı yap. Uy çalım. Şu an bilerek yiyor bu arada Atlas. Yoksa yemez öyle çalımlar. Bunu da bilin. Ay beşlik ama gol değil. Beşlik ama gol değil ya. Aa baba.
Oh be. Oh, sonunda.
Oh, oha. La, manyakım be.
<laughs> Aşırtacaksın orada, aşırtacaksın.
Ya.
Oha kale. Uçan kafa.
Daha yere değmedi.
Devam ediyor. Kaleci. Bu arada kafa topu oynayanlar ismimizi bir sonraki videoda belki bir videoda söyleyeceğiz.
Evet. Bir videoda birlikte bir tablet oynayacağız bu arada. Hadi.
Ve söyleyeceğiz ismimizi. Siz de isterseniz arkadaş olabilirsiniz.
Ben size Brawl Stars, Roblox açılırsa Roblox ve tabii ki de Minecraft, kafa topu, mini futbol veya FIFA Mobile gibi, DLS gibi oyunlar çekeceğiz.
Kafa topu, Minecraft, oyunlar, Onlar bir sonraki videomuz. Videoya devam edelim. Ya kaleci de tuttu ama.
Aldı topu, kontrol etti.
Gol.
Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor.
Oh kaleci.
Çocuklar arada böyle komik işler yapıyor.
Yerde mi oynuyor?
Kurtaracağım bak bak bak. Aa, çocuklar. Aa, bunu da tuttum. <laughs> Yemem ben böyle bir şey. Çocuklar bu boya birazcık saf. Gelen top sonucu.
Ey gol değil. Devam ediyor.
Birazdan video bitecek.
Topu getirdi ve gol atamadı. Uy, beşlik.
Ya.
İlk kez beşlik yiyorsun. Ama sonunda yine de kapattı.
Uzaklaştırdım çocuklar.
Oo.
Refleks.
Gol, buna yetişirdim.
Boy.
Oğlum bak ellerini kaldırdım, burana geldi burana.
Lan zıpladın ya böyle. Ya bir git.
Arkadaşlar o gol muydu yoksa gol mü?
Yorumlara yazın.
Ya.
Haha. Tamam geldim geldim. Oh, bu sizin için de. Seken top.
Ya. Oh.
Çok zordu. Ay! Beşli.
Ama görmedim.
Fena beşlikti çocuk.
Gol. Ya gol.
Bir git. Değil. Şöyle attır. Devam top. Dönen top.
Uy!
Atma bak atma.
Pardon.
O yine kurtardım ama her çok kötü.
Vallahi bilerek yapmadım.
Al sana bile gel.
Ve arkadaşlar iyi Noeller.
Noel Baba inşallah gelir.
<laughs> Tabii bize gelir bence.
Değil, değil. Çocuklar değmedi.
Uydurma.
Vallahi değmedi. Değmedi.
Gol çocuklar o.
Ya çocuklar orası değil ki kale. Oy blok.
Seken o.
Değil. Aa!
Ya yere de.
Ya artık.
Gol.
Yeter ya, kurtarıyorum.
Ah.
Sağlamım.
Gol.
Bitiyor çocuklar videomuz.
Şimdi diğer videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.